Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir bayram dileriz. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir bayram dileriz. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur dolu bir bayram dileriz.
Yüzünüzden gülümsemenin hiç eksik olmadığı, sağlık ve huzur dolu nice bayramlar. İyi bayramlar.
Sevdiklerinizle beraber sağlıkla, mutlulukla, huzurla geçireceğiniz nice şeker tadında bayramlara.
Hepinize şeker tadında bir bayram diliyorum. Sevdikleriniz hep yanınızda olsun. Bayramınız kutlu olsun. Ellerinizden öpüyorum.
Ramazan bayramının tüm ülkemize ve insanlarımıza hayırlı olmasını dilerim.
Mutluluk, huzur, sağlık, bereket sizinle olsun. Rengarenk şekerler tadında güzel bayramlarınız olsun. İyi bayramlar.
Bayram demek, birlik demek, mutluluk demek. Bu güzel günde büyüklerimizi unutmayalım. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Sevgiler, saygılar.
Herkese merhaba. Ramazan bayramınızı tüm sevdiklerinizle birlikte hayırlı, sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçirmeniz dileğiyle.
Herkese sağlıklı, huzur dolu, mutlu bir bayram.